Dede. Dede.
Ekrem abi, hadi gidelim abi.
Dede bunu nasıl yaparsın? Ahmet. Ahmet.
Turgut, onun öldüğüne emin olmadan hiçbir yere gitmem.
Peki abi, çocukları bırakırım, takipte kalırlar. Hadi abi, polis gelmeden gidelim.
Zehra'la Melis'i al, eve bırak.
Emrin olur. Siz ikiniz kızları alın, siz de benimle gelin.
Sevgilim ne olur bırakma beni. Neredesin Ahmet? Ya bırak beni! Ya bırak! Ahmet! Ya bırak beni, bırak!
Zehra Hanım hızlı olun lütfen. Zehra Hanım hızlı.
Koşun! Kimse yok mu? Yardım edin! Adam öldürdüler! Koşun! Yardım edin! Adam öldürdüler! Koşun!
Ah be Selo. Ah be kızım. Ne olur affet beni ya. Hep bu şerefsiz kertenkele yüzünden. Yoksa ben nişanımızı kaçırır mıyım hiç ya? Kaçırır mıyım? Birader, ne oldu burada ya?
Cinayet işlendi, cinayet.
Ne cinayeti?
Şu araçtan inen bir adamı vurdular.
Peki vurulan adamın eşkali belli mi?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.